Yağmur'la Hayata Dair programına hoş geldiniz. Bu hafta Erbaa'nın incisi olan Park Vadi'deki Erbaa Belediyesi Atlı Okçuluk Spor Merkezi'ndeyim. Konuğum ise okçuluk antrenörü Rıfat Demirci. Rıfat Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, şerefyab olduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri bu güzel otağda ağırladığınız için tekrardan teşekkür ediyorum Rıfat Hocam. Otağ Türk tarihinde önemli bir simge biliyorsunuz.
Aynen.
Peki sizce otağın anlamı nedir?
Otağ Türklerde gücün ve azametin simgesi olmuştur. Bilge Kağan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet Han'dan Kanuni'ye devletin yönetildiği merkez olmuştur. Kısacası birlik beraberliğin simgesi haline gelmiştir. Türkler için de oba olmuştur, yurt olmuştur, velhasıl kerim vatan olmuştur.
Evet, çok güzel. Peki ziyaretçiler otağın içine girdiğinde ne hissediyorlar? Bu otağ onlara ne anlatıyor?
Otağa girdiğimizde vatandaşlarımız ayrı bir dünyaya açılıyorlar.
Evet.
Yani huzur bulduklarını söylüyorlar. Yani tarihi bir yaşamanın mutluluğunu gözlerinde hissediyoruz ve sözlerinde de hissediyoruz.
Değil mi? Peki otağın gölgesinde yetişen bir çocuk burada neyi öğrenir?
Otağın gölgesinde yetişen çocuğumuz yurt olmanın, vatan olmanın, ülkenin nasıl kurulduğunu
Evet.
küçücük bir oba çadırından çıkıp da dünya devleti olan atalarımızın neler yaşadığını öğrenip görebiliyor.
Hissedip, öğrenip onlara aktarıyorsunuz da aynı zamanda.
Aynen, aynen, aynen tabii ki.
Peki bu kulüp ne zaman kuruldu ve nasıl kuruldu?
Kulübümüz 2021 yılında, tabii öncesi de var da 2021 yılında Ertuğrul Başkanımın talimatlarıyla resmi olarak kulübümüzü kurduk.
Evet. Hı hı.
2021 yılı bizim için ayrıca kulüp için müthiş bir milat oldu.
Hı hı.
Çünkü 2022 yılı itibariyle 2025'e kadar gerçekten müthiş derecelerimiz var. Türkiye'nin sayılı ilk 4 kulübü arasındayız aldığımız derecelerle.
Evet. Peki siz nasıl başladınız bu işe?
2013 yılıydı.
Evet.
Televizyon programında Erbaa çıkmıştı.
Hı hı.
Erbaa'yı izlerken geleneksel okçuluğu tanıtan değerli üstadım Tokat Devlet Hastanesi eski başhekimlerinden Yaşar Metin Aksoy hocamı gördüm.
İzliyordunuz onu.
Aynen. Kendisini izlerken Acayip bir duygulandık herhalde, Türk milletinin yapısında var bu. Ardından Almanya'da da Vedat Peker abimiz var.
Evet.
Sağ olsun kendisi kiminin parası kiminin duası deyip yay göndermişti. Çünkü o dönemde Türk yayları da Türkiye'de üretilmiyordu. Macaristan'dan falan geliyordu. Okçuluğa başlamamız o şekilde oldu. Atımızda, atlarla alakalı durumumuzda 2016'da Turhal'dan Mustafa Koçak abimiz rahatsızlık yaşayınca kendi atını Rıfat iyi bakar deyip pikabına yükleyip getirdi.
Hı hı.
Dükkan işletiyordum o dönemde. Arkadaşım bahçede tam 8 ay baktık.
Evet.
Ama
Şahsi atını mı size verdi?
şahsi atını getirip hediye etti.
Evet.
Yani o ilk bu işlere başlamamızın sebebi de o vefat eden ilk atımız, mısrağımız.
Mısra.
Tabii ki şunu da belirtmek isterim. Bende yoğun derecede bir hayvan fobisi de var. Normalde civciv bile tutamayan bir adamım.
A, öyle mi?
Hayvan korkumu atlarla yendim ben.
Nasıl yanaştınız? Çünkü atlar bildiğim kadarıyla karşısındaki insanın ruhunu alan bir hayvan.
Tabii ki, tabii ki. Yani daha üzerine binmeden karakterinizi çözüp ona göre hareket edebilen.
Değil mi? Çok hassaslar.
Hırçınsanız at da hırçınlaşır, sakinleşseniz o da sakinleşir.
Hı hı.
Yani yaklaşık 3 ayım yemleyenini atın önüne bırakıp kaçmakla geçti. Hiç, sadece yemi bırakıp kaçıyordum yanından, yaklaşamıyordum.
Öyle mi? Nasıl yendiniz peki onu?
Yavaş yavaş o da gerçekten duygusal bir bağ oluşturduğunuz zaman atla çok farklı bir ambiyans oluşuyor.
Hı hı. Şimdi ben de Evet, yaşıyorum.
Bağlanıyor insan gerçekten. Siz de yaşıyorsunuz zaten.
Evet, ben de binicilik eğitimi alıyorum.
Aynen.
Atları ben de gerçekten seviyorum. Bazen böyle ısıracağını falan da hissediyorum ama korkuyorum.
Ya zaten atın tavırlarından o hissediliyor zaten.
Değil mi? Yani, o anki tedirginlik, o anki korku ister istemez ona da geçiyor.
Aynen. Tabii ki.
Acaba attan insana da geçiyor mu o enerji, onu bilmiyorum ama.
Sizin huyunuz, karakteriniz, hırçınlığınız, sakinliğiniz ata tamamen direkt geçiyor.
Hı hı.
Siz ne kadar sakinleşirseniz at da o kadar sakinleşiyor. Hırçınlaşırsanız at da hırçınlaşıyor.
Hımm.
Yani çok muhteşem hayvanlar gerçekten.
Ruhunu yansıtıyor kişinin.
Aynen, aynen.
Peki, burada kaç tane eğitim gören çocuk var?
Yaklaşık 100 küsür sporcumuz var.
Hı hı.
Bu sene üniversiteye giden talebelerimiz oldu. Yeni başlayan tabii çocuklarımız var.
Evet.
<coughs> Derece bakımından da yüksek dereceli sporcularımız da bayağı bir var.
Peki, bu spor ve kültür Erbaa'da yaşatıldıkça sizce Erbaalıların ilgisi artar mı ya da şu andaki yaklaşım nasıl?
Yaklaşım bence çok güzel.
Bir ilgi var yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki ilgi var. Artı bir de şu var, ben her zaman sporcu antrenör ilişkisine karşı olan bir insanım.
Aile gibi olmaya çalıştık sporcularımızla.
Hı hı.
Bunun da faydasını sporcularımızın yoğunluğundan ve aldığımız başarılardan da görüyoruz zaten.
Peki gençlerde hangi yaş grubu daha çok spor merkezine gelme eğilimi var?
Şu anda 8 yaşından yaklaşık 50 küsur yaşındaki aralığında sporcularımız var.
Bunlar sadece atlı okçuluk eğitimi mi alıyor, okçuluk mu?
Yo, geleneksel Türk okçuluğu eğitimi veriyoruz.
Evet.
Atlı okçuluk eğitimlerini de binicilik eğitimini tamamladıktan sonra kendi sporcularımızın arasından seçerek atlı okçuluk eğitimleri veriyorum.
Hı hı.
Bu sporcularımıza zaten bazen Erbaalı vatandaşlarımız da meydanda falan görürler, etkinliklere gidiyoruz.
Evet, gösterilere çıkıyorsunuz.
Aynen o atlara binenler de tamamen kendi sporcularımız. Dışarıdan hiçbir sporcu, sporcumuz yok.
Getirmiyorsunuz.
Hepsi kendi sporcularımız.
Muhteşem bir görsel şölen oluyor zaten.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Orada o ruhu yansıtmak da çok önemli. Burada şu konuya da değineyim hazır siz söylemişken, mesela en son gösteride Lady çok dikkat çekmişti.
Lady, evet, videolarda tıklanma rekorları kırıyor.
Evet. Evet, Lady'nin de bir hikayesinden bahsetsek kısaca. Lady size nasıl geldi?
Lady'miz 2018 yılında hemen organize sanayi girişinde servis araçlarının altında kalıp ağır yaralı vaziyette bulduk.
Hı hı. Buldunuz.
Sağbaca Belediyemiz tarafından Samsun'a hastaneye gönderilerek kesilmek zorunda kaldı.
A!
O günden beri yanımızda. Şeye göndermek istemedim, barınağa göndermek istemedim.
Evet.
Sebebi şu, yani barınağın durumunu biliyorum. Çok iyi bakılıyor.
Evet.
Çok değerli hocalarımız da var orada.
Hı hı.
Lakin şöyle bir durum var. Çok duygusal bir köpek.
Lady değil mi?
Lady çok duygusal bir köpek. Yani ailemizden bir parça gibi oldu.
Kıyamadınız.
Kıyamadık. 2018'den beri yanımda.
2018'den beri.
2018'den beri yanımda.
Ben şimdi bazen görüyorum, atlarla da çok güzel bir bağı var onun.
Diyaloğu çok iyi.
Evet.
En çok sevdiği ortada yakan top deriz. Top oynamayı çok seviyor. Bir de atlarla koşturmayı çok seviyor.
Öyle mi? Evet, en son gösteride yine bir atın altında kalacak durumdaydı.
Aynen, aynen. Aynen, aynen maalesef.
Hatta at sanırım bastı üstüne.
Sıkıntısı yok. Sağlık sıkıntısı yok.
Yok, iyi.
Iskalamış.
Peki, çok şükür. Rıfat Hocam, yarışma hazırlıklarınız da oluyor sizlerin.
Tabii ki.
Yarışmalara katılıyorsunuz.
Tabii ki.
Peki bu yarışma hazırlıkları nasıl ilerliyor? Nasıl eğitim veriyorsunuz?
Normalde yaz kurslarımız oluyor.
Hı hı.
Çarşamba, perşembe, cuma günleri.
Evet.
Okullar açıldıktan sonra kurslarımız tamamen cumartesi pazara dönüyor.
Hı hı.
Normal sporcularımız, yani lisanslı sporcularımız cumartesi pazar günleri mesai kavramı olmadığı için istedikleri saatte gelip yoğun bir antrenman yapabiliyoruz.
Evet. Eğitim alabiliyorlar.
Aynen.
Hı hı.
Yarışmalar yaklaştıkça antrenman tempomuz artıyor. Uzun süreli antrenmanlara geçiyoruz.
Evet. Daha yoğun çalışıyorsunuz.
Yani aynen bu şekilde devam ediyor.
Peki en küçük şampiyonunuz kaç yaşında?
En küçük şampiyonumuz 8 yaşında. Bu sene yaklaşık özel yarışmalar dahil 6 yarışmaya katıldı.
A!
Sadece bir tanesinde Türkiye dördüncüsü, diğerlerinde farklı dereceleri var.
Hı hı.
Resmi müsabaka olarak da en son Kütahya'da Türkiye üçüncüsü oldu.
Maşallah.
Elif Demirci kendi kızım oluyor o arada.
A, ne kadar güzel.
En küçük yarışmacımız, sporcumuz şu anda 8 yaşında.
Şu anda Elif. Peki burada vermiş olduğunuz bu eğitimde yarışmaları kazanan çocukların ailelerinin bu duruma yaklaşımları nasıl oluyor?
Mutlulukları gözlerinden okunuyor tabii ki.
Değil mi? Bir gurur duyuyorlar.
Yani insan, tabii ki insan evladıyla gurur duymaz mı? Biz de gururlanıyoruz ki velilerimiz de gururlanıyor.
Hı hı.
Daha yarışma alanından ayrılmadan telefonlarımız hiç susmuyor.
Bugüne kadar kaç yarışmaya katıldınız ve Erbaa Belediyesi Atlı Okçuluk Spor Merkezi'nin kaç tane ödülü var Rıfat Hocam?
Yağmur Hocam, 2021 yılı bizim için milat oldu demiştik. Sebebi de belediyemizin kulübümüzü resmi olarak kurması ve yoğun destek vermesi. 2022 yılında 9 kupa 32 madalya bir Türkiye rekoru. 2023 yılında 60 madalya 10 kupa 2 Türkiye rekoru. 2024 yılı 25 kupa 95 madalya bir Türkiye rekoru. 2025 yılında da 21 kupa 85 madalya ve bir Türkiye rekoruyla sezonu kapatmış olduk.
Peki ödül alan çocuklarla o anki heyecanı nasıl paylaşıyorsunuz? Yani çocukların paylaşımı.
Şunu anlatabilirim. 2022 yılında ilk resmi kupamızı aldığımızda Ahsen Tok kızımız var.
Evet. Hı hı.
Ayşe Ebrar Demirci ve İmran Akgül'den oluşan takımımız.
Hı hı.
Son nokta atışını Ahsen Tok yapmıştı ve Türkiye üçüncülüğü gelmişti.
Evet.
Kızımıza öyle bir sarılmışım ki çocuğumuzdan şu ses geldi. Hocam nefes alamıyorum.
<chuckles>
Yani nutkum tutuldu diyeyim.
Evet.
İlk işim direkt gidip 2 rekat şükür namazı kılmak olmuştu.
Yani o duygu çok başkadır kesinlikle.
Tabii ki, tabii ki bambaşka.
Peki aileler de orada oluyor mu? O anı yaşıyorlar mı?
O anda o sporcumuzun zaten babası da bizimle gelmişti.
Hı hı.
Onun mutluluğu görülmeye değerdi. Tabii sporculardan biri de kendi kızımdı.
Hı hı.
Yani hepsi birleşince mutluluktan aynen, aynen.
Harika bir ortam çıkıyor, değil mi? Peki bu sporu yapmak isteyen çocuklara ve yetişkinlere buraya geldiklerinde bu kültürü nasıl aktarıyorsunuz?
Öncelikli desturumuz Peygamber Efendimizin sünneti olan bir okçuluk ve binicilik.
Evet.
Artı Türk örf, adet ve ananelerini öğretmek.
Hı hı.
Bizim için önemli olan bunlar.
Ataya saygı.
Evet. Peki eğitim süreci nasıl başlıyor? Yani yeni başlayan biri temel seviyeye ne kadar sürede gelebilir?
Şimdi yaklaşık 2 aylık bir eğitim sürecimiz var.
Hı hı.
Kepaze eğitimi dediğimiz, kepaze olmak deyimi ya da çile çekmek deyimler de zaten oradan gelir.
Öyle mi?
Atalarımız yaklaşık bunu 1000 gün
1000 gün. Hı hı.
sürdürerek hiç ok atmadan kepaze eğitimi alıp sırt kaslarını güçlendirirlermiş. Teknik temel eğitimleri alırlarmış. Bizimki yaklaşık 2 aylık bir süreç oluyor.
Evet.
Tabii 5 ayı bulduran çocuklarımız da var. Yani teknikleri iyice gelişsin diye.
Hı hı.
Çok nadirdir böyle bir hafta 10 gün içinde ya bu çocuğumuz gerçekten çok yetenekli, bunun artık malzemesini alalım, bu bir an önce lisansını çıkarttıralım dediğim 5-6 sporcumuz olmuştur 2016 yılından beri.
Evet.
Bunlar da kürsü üzerine kürsü yapmaktadırlar. Türkiye rekoru kırmaktadırlar. Doğal bir yetenekleri var.
Peki şu anda kaç tane öğrenci var burada?
Normalde 100'ün üzerinde. Tabii şu anda üniversiteye gidenlerimiz falan da var. Yeni başlayan çocuklarımız da var.
Anladım. Peki at biniciliğine buradaki ilgi nasıl Erbaalıların?
Binicilik eğitimi yoğun geçiyor.
Hı hı.
Ama şöyle bir durumum var. Tek olduğum için bir yandan binicilik eğitimi, bir yandan atlı okçuluk eğitimi, bir yandan da yoğun şekilde talebelerim olduğu için geleneksel Türk okçuluğu eğitimi verdiğim ve mesela özellikle yaz boyunca da yarışmalara gittiğimiz için çok fazla aşırı ilgilenemiyorum binicilik eğitimiyle.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama yoğun bir talep var.
Ama bir binicilik eğitimi veriliyor burada.
Tabii ki, tabii ki.
Sadece biraz daha yoğunluk okçuluk eğitiminde.
Tabii ki.
Anladım. Peki sizden başka atçılık eğitimi verecek biri yok mu?
Şu anda yetiştirdiğimiz talebelerim var.
Evet.
Yoğun sıkıntı yaşadığımız dönemlerde kendileri yardımcı oluyor. Kendi oğlum şu anda at antrenörlüğü bölümünü bitirdi.
Hı hı.
2 tane sınavı var. O sınavları atlattıktan sonra belgesini alacak. Yine Kardelen Deniz diye bir kızımız var.
Evet.
Onun destekleri yoğun şekilde oluyor.
Hı hı.
Yetiştirdiğimiz başka talebelerimiz var. Onlar sıkıntı anında hemen yardımcı oluyorlar, müdahale ediyorlar.
Müdahale ediyorlar, yardıma geliyorlar.
O şekilde yani bir aile ortamı şeklinde sıkıntıyı ilerliyoruz, sıkıntıyı hallediyoruz.
İlerliyor. Güzel. Peki atların bakımı burada nasıl oluyor? Özel bir düzen var mı?
Tabii ki.
Evet.
Günlük sabah atlarımız yemlendikten sonra dışarıya alınır, tımarları yapılır.
Hı hı.
O gün binicilik için kullanılacak atlarımız ayrı tutulur.
Hı hı.
Diğer atlarımız serbest padoka bırakılır. Günlük otlanırlar.
Hı hı.
Mesela bugün bindiğiniz ata ertesi gün binme şansınız yok.
Neden hocam?
Dinleniyorlar.
Onları da yormamak için, değil mi?
Tabii ki yormamak için dinleniyorlar. Bölüm bölüm her gün başka bir atımızı alıyoruz.
Hı hı.
Diğer atlar da dinlenmiş oluyor.
Seyislerimiz var.
Evet.
Sağ olsunlar, onlar benim de yükümü almış oluyorlar. İki tane seyisimiz var.
Evet. Atın bakımını onlar yapıyor değil mi Rıfat Hocam?
Aynen. Ben sadece binicilik eğitimi ve atlı okçuluk bölümüne bakıyorum.
Evet.
Onun haricinde etkinliklere gitmeden önce atlarımızı hazırlığını yapıyorum.
Hı hı.
Bakımlarına, sağlık sorunlarıyla alakalı bir sıkıntı olursa müdahale etmek için benden destek alıyorlar. Onun haricinde atlarla seyislerimiz ilgileniyor.
Anladım. Rıfat Hocam, burada kaç tane at var ve hangi cins atlar var burada?
Yağmur Hanım, toplam 10 tane atımız var şu anda. Bir tanesi Shetland Midilli, bir tane Safkan İngiliz, 3 tane Arap atımız var, 6 tane de yerli ırkımız var.
Evet. Hı hı. Peki kaç tanesi dişi?
Sadece Midillimiz erkek, iyi diş edilmiş lakin.
Erkek. Hı hı.
Diğerleri kısrak hepsi.
Atlarla burada güzel bir bağ kuruyor musunuz?
O bağ bambaşka zaten. Yani bağlandığınız zaman vazgeçme şansınız yok.
Değil mi? Atla kurulan bağ sadece spor için değil, ayrıca burada bir dostluk da oluşuyor değil mi?
Aynen öyle. Mısrağımızdan bahsetmiştim.
Evet.
Vefat eden atımızdan.
Evet, evet.
Yani hayvanlara karşı yoğun derecede fobim olmasına rağmen atlarla yendim ben o şeyi, fobiyi. Ya duygusal bir bağ oluştuğu zaman zaten ailenizden hiçbir farkı yok. Tamamen sevgiye yönelik bir durum.
Peki, biniciler için dışarıda safari düzenliyor musunuz? Yani atların aslında dışarıya çıkması gerekiyor mu?
Atlarımız safariye kendi sporcularımızla beraber.
Lisanslı sporcularınızla.
Lisanslı sporcularımızla beraber çıkıyoruz. Atlı okçuluk eğitimi ve binicilik eğitimi verdiğimiz sporcularımızla çıkıyoruz. Vatandaşlarımızla dışarıya çıkartmıyoruz maalesef. Dışarıya safarimiz yok.
Peki lisans alma süreci nasıl oluyor?
Dediğim gibi eğitimlerini tamamladıktan sonra sporcularımız lisanslarını belli bir zaman sonra kendini gösterdikten sonra başarısına inanacağımız sporcunun lisanslarını çıkartıyoruz zaten.
Hı hı. Bir sınava tabi oluyorlar mı?
Eğitimlerini ben takip ettiğim için ya bir sınava tabi tutmuyoruz.
Hı hı. Yani burada gelip eğitimini tamamladıktan sonra siz lisansını veriyorsunuz ve dışarıda safariler düzenleyebiliyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Tabii ki. Yani aynen tabii ki. Yani zaten ata binenler de tamamen kendi sporcularımız.
Hı hı.
Dışarıya etkinliklerimizde veya bir yarışmalarda dışarıya çıkartacağımız, tabii dışarıdan kimse gelmiyor.
Dışarıdan kimse gelmiyor.
Tamamen kendi sporcularımız.
Sadece lisanslılar gösterilere de katılıyor burada.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Rıfat Hocam, gösterilere çıktığınızda o bayanların ve erkeklerin giymiş olduğu kıyafetlerde motifler neyi temsil ediyor?
Kıyafetlerdeki motifler o dönemin inancını, tarihini ve Toplumsal durumunu ifade etmektedir. Mesela otağımızdaki rengarenk kilim desenlerini gördüyseniz Kıpçak ve Oğuz desenleridir.
Evet. Hı hı.
Ya, o dönemde bile rengarenk renkler kullanılmış.
Evet.
Mesela sarı renkte kullanılıyor. Bunlar iklimi,
Hı hı.
doğası, oradaki mesela bir çiçeğin rengini alarak desenlerine yansıtmışlar.
Ben de yanlış bilmiyorsam sarı renk bereketi ve zenginliği temsil ediyor.
Aynen, aynen doğrudur.
Otağda da bu halı desenlerinde çok fazla kullanılmış bir renk.
Aynen. Ve artı bildiğim kadarıyla Osmanlı'da da sarı çizme özellikle kullanılmış.
Rıfat Hocam, kıyafetlerden ota, atlardan oka. Yani bu kültür ne güzel bu tarihe kadar yaşatılıyor, devam ediliyor. Sizce atlı okçuluk yapmak sabır mı, denge mi? Buradaki en önemli kural ne?
Bence sabır. Sabrı öğreniyor insan.
Yani denge de önemli burada.
Tabii ki. Ama her şeyden önce tabii ki, tabii ki.
Çünkü zamanlama da çok önemli değil mi Rıfat Hocam? Atın üstünde o oku atarken tam hedefi vurabilmek.
Mutlaka, mutlaka. O dengeyi sağlamak için de sabır da gerekiyor. Yani hepsi birleşiyor aslında.
Tabii. İstikrar gerekiyor, devamlılığı olması lazım.
Tabii ki. Ya antrenmanlara devamlı gelmezseniz, atı devamlı çalıştırmazsanız yani tabii ki.
Yavaşlarız.
Yani o istikrarı sağlama şansımız yok.
O zaman verimli olmaz. Peki burada öğrenciler kendilerini tanıyorlar mı? Mesela çok korkan biri geldiğinde zaman geçtikten sonra kendine güveni gelip ben artık bu ata komut veririm, o oku zamanında atabilirim deyip böyle başarılı olan...
Ya birçok talebemiz oldu o şekilde.
Evet.
Yani atlardan korkan, hiperaktif talebelerimiz oldu.
Hı hı.
Kendini ifade edemeyen talebelerimiz oldu. Ömründe yani 14-15 yaşına gelmiş ama hiç arkadaş olmamış talebelerimiz de oldu. Daha sonradan çocuklarımız atların terapisiyle, buradaki baştan da söylemiştim, sporcu antrenörü değil de aile ortamını sağladığımızdan dolayı çocuklar hep birbirleriyle kardeş gibi olduğundan dolayı da birbirleriyle kaynaşmalarından dolayı çok çabuk adapte olup uyum sağladılar.
Hı hı. Aslında bir rehabilitasyon merkezi de diyebiliriz değil mi buraya?
Aynen öyle, aynen öyle. Onu diyebilirim, çok rahat diyebilirim.
Evet, çünkü 8 yaşından 50 yaşına kadar burada sporcular var.
Sporcularımız var, sporcularımız var. 5 senelik, 6 senelik sporcularım var. Yani 10 yaşında gelip de şu anda 16 yaşına gelmiş talebelerimiz var yanımızda.
Hala devam ediyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel.
Şu anda bu sene üniversiteyi kazanıp giden talebelerimiz var. Ayrıca 6 senedir yanımızda olup da.
Tatillerde hemen geliyorlar mı?
Tabii ki, sağ olsunlar.
Hocam paslandık biz, bir ata binelim.
Tabii ki.
Unutan var mı peki? Ya da şöyle söyleyeyim, ata binmezsek ata komut vermeyi unutur muyuz?
O hareketleri unutur muyuz?
Onu şöyle ifade edeyim. 2021 yılında kalp krizi geçirmiştim.
Evet.
Yaklaşık 1,5 sene bir ata binmedim.
Hı hı.
Hani stentler yerinden oynar vesaire, biraz daha korkudan dolayı çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun bu arada hocam.
1,5 sene sonra safariye çıktık.
Hı hı.
Şunu gördüm. Bir yanda da bütün atlar dört nala çıkınca tabii siz de çıkmak zorunda kalıyorsunuz.
Değil mi? Evet.
O anda bir korku yaşadım. Lakin sadece şunu gördüm. Hiçbir komutta vücudumun sıkıntı yaşamadığını, sadece hani uzun süre at binmediğim için üzengilere basmakta zorlandığımı gördüm.
Evet.
İkinci şeyde o düzeliyor. Yani aslında vücut unutmuyor. Kas hafızası okçulukta da öyledir. Kas hafızası antrenman yaptıkça kendini tekrar ediyor.
Tekrar ediyor. Peki unutamadığınız böyle bir anınız var mı? Attan düşme gibi olsun ya da ok atarken.
Attan düşme bir kere yaşadım.
Hı hı.
Bir de vefat eden Mısram'la bir atlı okçuluk çalışıyorduk. Atışı yaptım.
Evet.
Çok feci bir süratli bir atımızdı.
Yarış atı mıydı hocam?
Yarıştan çıkma, şunu söylüyorlardı. Sen bu ata burada 3 yaşındaki çocuğu nasıl bindiriyorsun? Önüne geleni savurup atıyor tokatla diyorlardı.
A!
Yani o kadar hırçın bir atmış ama burada kuzu gibi oldu.
Sizin sakinliğinizi ve ruhunuzu almış olabilir mi?
Büyük ihtimal, büyük ihtimal.
Çok güzel.
Burada okuma attığım atın üzerinde
Hı hı.
at bir anda sağ tarafa yöneldi.
Evet.
Tabii elimi bu şekilde bırakıp aşağı indirene kadar yaklaşık 50 metre sağ tarafa geldik. İzleyen bütün herkes şunu söylemiş. Rıfat abi attan uçacak. İnşallah kolunu bacağını kırmaz.
Eyvah.
Ben de onu söyledim. Üzengilerden ayağımın çıktığını, ön tarafa yöneldiğimi hissettim. Yani artık acaba nereye düşsem de kendime zarar gelmez diye düşünürken at düşeceğimi anladı.
Hı hı.
Sağ arka bacağını öyle bir kırdı ki bütün vücudumu geriye doğru oturarak eğer oturmamı sağladı. Ve o ben eğer oturur oturmaz durdu.
A!
Oradaki hani o bağı da hissettim.
Onu gerçekten yaptı yani.
Sevgi ve bağ, aynen, yani onu bizzat yaşadım. İzleyen 5-6 tane de arkadaşım vardı.
Hı hı.
Herkes ağzı açık şaşkın vaziyette bizi izledi.
Evet, çok ilginç.
Müthiş bir duygu gerçekten. Bağ oluştuğu zaman yani kendini sakatlama pahasına, belki de ölme pahasına size zarar gelmemesi için elinden geleni yapıyor at.
Hı hı.
O bağ oluşturduktan sonra müthiş bir duygu gerçekten.
Çok farklı bir hayvan. Gerçekten. Evet. Rıfat Hocam, programımızın sonuna gelmişken bu alan sadece bir spor merkezi değil, aynı zamanda bir yaşam alanına dönüşmüş. Bunu izleyiciler için nasıl anlatmak istersiniz?
Yağmur Hanım, tesisimiz dediğiniz gibi bir yaşam alanına dönüştü.
Evet.
Otağımızı birçok yerden ziyarete gelenler var. Yani vatandaşlarımızı Buraya ziyarete bekliyoruz. Artı talebeler, yetiştirdiğimiz talebelerimiz var. Çocuklarımızı
Yani gelmeleri için teşvik etmeleri.
tabii sosyal medyadan ve kötülüklerden uzak tutabilmemiz için buraya çocuklarımızı bekliyoruz.
Evet, Erbaa'da da böyle bir otağın olması çok büyük bir avantaj.
Çok büyük nimet.
Sporcular yetişiyor, burada atlı okçuluk öğreniyorlar, binicilik eğitimi alıyorlar.
Binicilik eğitimlerimiz var.
Bu da ailelerin otağa ya da Erbaa Spor Kulübü'ne göndermesi için çok büyük bir avantaj.
Aynen. Tabii yani çocuklarımız için çok büyük nimet.
Evet.
Bu arada ben size bir ikramda bulunmak istiyorum. Özbek pilavı eşim tarafından yapıldı.
Tabii, tabii. Aa, çok teşekkür ederiz. Tabii, bakalım.
Alabilir miyim?
Eşiniz mi yaptı?
Eşim yaptı Yağmur Hanım.
Eşiniz Özbek falan değil, değil mi Rıfat Hocam?
Yok yok. Çerkez pardon.
Çerkez. Tabii, tadına bakalım lütfen, buyurun siz de.
Kaşığımız burada.
Kaşınızı hep yanınızda mı taşıyorsunuz?
Ahşap kaşık yanımızda taşınıyor.
<laughs> Çok güzel olmuş. Eşinizin ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Özbek pilavı dostluğun ve bir arada olmanın yemeğidir aslında. Bu ince düşünceniz için de çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun hocam.
Afiyet olsun.
Erbaa Park Vadi'de atların nefesiyle geçmişe, okların hedefiyle geleceğe yol aldık. Türk sporlarının yaşatılması ve genç kişilerin bu kültüre sahip çıkması gerçekten çok gurur verici. Bu akşam bizlere kapılarını araladığı için Rıfat Demirci'ye ve tüm ekibine teşekkür ederim. Bir sonraki hafta farklı bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.